Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Karakaya. Bugün Balıkesir Otopazarı'na gidiyorum. Sizler için ikinci el araç fiyatlarını inceleyeceğim. Örnek veriyorum, 50 bin lira ile 100 bin lira arası bir bütçeniz var ve bu fiyat aralığında nasıl araba arabilirsiniz onu inceleyeceğim ve pazarın en uygun aracı ne kadar onu inceleyeceğim. Dilerseniz hep birlikte pazara gidelim ve ikinci el araç fiyatlarını hep birlikte inceleyelim. 92 model Lada 20.500 lira. Şu anda en ucuz gördüğüm araç 92 model Lada. Şurada bir tane Toros Station var. Onun fiyatına bakalım. 95 model 40.000 lira arkadaşlar. Toros Station. Burada bir tane Ono'muz var ama fiyat yazılmamış. Aynı şekilde Broadway'lara fiyat yazılmamış. Çoğu araçta fiyat görmüyorum. Bence yüksek fiyat istedikleri için fiyat yazmadıklarını düşünüyorum. Burada bir tane Hyundai'miz var. 2002 model Accent. 42.500. Bence bu araç için uygun olduğunu düşünüyorum. 2002 model. Bence 1.3 kliması. Abi 1.3 klimasız mı?
1.5 klima.
1.5.
Klima var da.
Çalışmıyor mu?
Yaptırılacak, çalışmıyor.
Değişen boya durumu ne?
Şimdi boya, ben yanlarını komple boyattım.
Tavanda güneş alması var zaten.
Zaten ondan fiyatını düşük tutuyor yani.
42 lira mı? Ne olacak rakamı ne?
Ya sen ne verirsin?
Ya şimdi mesela senin gönlünden geçen en son rakam ne abi mesela bu arabanın?
En son geçen rakamı söyleyeyim mi? En son Ben onu verene
40. En son 40 lira mı diyorsun?
Öyle diyorum.
Tamam abi, hayırlı işler.
Sağ ol.
Bence bu araç için 40 bin lira abi ideal alınır yani. Doğan Selex vermiyorlar abi fiyat. Adam Tempra'ya bak, fiyat yazmamış. Serçe var yanımızda.
2001 Ford Fiesta 180 198 binde 65 bin TL. Volkswagen Polo 98 fiyat yazılmamış. Mondeo fiyat yazılmamış. 2008 model Passat 173 bin TL. 165 binde 1.4 değişensiz. Dayıdan bir tane 94 model Skoda var. 32 bin lira. Yani genel olarak fiyatlar bayağı bir yüksek. En düşük gördüğümüz arabada 20 bin lira civarıydı ilk girdiğimizde. Bir tane Corsa var. 108 bin lira 97 model. Bir tane Broadway 38.500 TL. Fox'a fiyat yazılmaz. Hayırlı işler abi. Burada bir tane uygun fiyatlı Renault 19 var gibi ama fiyat göremedim. 96 model. 2008 Renault Kangoo 73.500. Lada Samara 99 model 35.000 TL. Opel'de fiyat yok. Efsane kasa Toyota 93 model 1.6 53.000 TL. Yani bu araçlarda ne kadar? 20.000 liraydı. Bu araca fiyat yazılmamış. Hyundai Accent fiyat yazılmamış. Orada bir Şahin var. <clears throat> Fiyat yazılmamış. Honda Civic 2005 189 binde 120 bin TL. Bu arabaya 120 bin verilir mi? Akıllarda soru işareti. Ama piyasaya göre tabi yapacak bir şey yok. Fiat Palio 2004 65 bin. Burada bir tane Doğan var. Bence pazarın en uygun aracı. 14.750 86 model LPG işli vizesi var. Bence bu araç piyasasına göre 14.000 liraya bu araba hemen satılması lazım.
Kartal'a fiyat yazmamışlar. Orada bir tane benim araçtan var. Bakalım fiyatını merak ettim. Konu. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. 92.000 model. 48.500 TL'ymiş arkadaşlar. Fiyatını. Bunda boya var mı abi?
Burada 2,5 parça boya var.
2,5 parça boya var.
Evet.
48.500 çok değil mi abi ya? Normal mi?
Allah kilometre falan orijinal. Araba kendi orijinal. Hata yok, masraf yok. Motoru, katır her tarafı orijinal.
Soran var mesela. Cazip geliyor mu millete?
Var, soran var.
Bende de var onu da.
İnternette daha çok da ben de ilk defa getiriyorum ya onu da. Verdim ben arabayı da birine, gene de deniyorum yani şansımı.
<laughs> Hayırlı işler abi.
Yani biri aldım da yani.
Tamamdır abi, hayırlı işler. Arkadaşlar fiyatını ya 2000 model 48.500 lira demiş. Bakalım başka neler var. Şöyle şu taraftan arkaya doğru gideyim. En son buraya tekrar gelelim. Burada fiyat Alveo var. 2002 model. 250 binde benzin LPG'li. 56.500 lira istemiş. Renault Clio 2004 173.000 kilometrede. 77.500. 95 model Toros 35 lira. Opel Astra, Opel Corsa pardon. 60.000 lira, 97 model. Orada BMW var. 525i 67.000 TL yazmış arkadaş. Megane'da fiyat yok. O abi hayırlı işler. İyi abi, sen nasılsın? Hayırlı işler. Doğan Selex 93 32.000 lira. Bu kimdi abi ya? 32 lira. Seslenme daha ya. Böyle bakalım. Arabayı satılığa çıkarmışsın abi.
Aynen.
Fiyat yazmamışsın.
Fiyat 115 lira pazarlık yaparız. 90'dır.
115 lira. 2005 model. 95 bin lira.
90 bin.
90.800. Tipo 95 model 32.500 TL. Opel Astra 2010 1.3 dizel 240 bin lira 98.500. Renault Clio 2004 72 74 250.
2011 model Kangoo 85 bin lira. Bunu çok takip etmiyorum ama bence ideal yani. 2015 model Linea 70 binde 1.3 Multijet değişen yok. 125.750. Opel Corsa 2009 model 128 milyar. 125 binde otomatik. Renault Clio 1.5 dizel 128.000 TL, 160 bindeymiş. Renault Symbol 2020 model 0.9 motor 30 binde 144.000 TL. Burada Passat var bir tane. 68 binde boyasız. Highline paket 216.000 TL. Renault 19 Hatchback 39.000. 9500. Toros var bir tane 29.500'e. Kia var 108.000. 2000 model Clio 68.500. Kilometre falan yazmamış. Benzin LPG'li. Kangoo'ya fiyat belirtmemiş. Doğan Select'e fiyat belirtmemiş. Aynı şekilde fiyat yok. Mülayim kasa Hyundai var. 2000 model 64.750. Honda City 2008 iki parça boyalı 170 binde 97.500. Balio 2006 model 192 binde 57.000 TL. Güneş yanı. Flash var 92 23.000 TL. 94 model Broadway 35.000. Tipo var 180 binde 40.000 TL. Burada Volkswagen Golf 7 var. 1.6 dizel 189 binde. Fiyatı 192.500. Renault Megane 3 2012 model 1.5 dizel 108.000 TL. 90 model Broadway 28.000. 87 model 27.500 Broadway. 1.3 Corsa 77.000.
Dacia'ya fiyat yazmamış. 93 model Spring 30 bin. Albea 2008 1.3 dizel 87 bin. Opel Corsa 2002 77.500 TL. Clio 86.500 1.5 dizel. Palio var yine tekrar 68.500 2002 model. 1.5 dizel Clio 2011 85.000 TL. Böyle bir araç bakan varsa da bu da 55.000 lira. Fiat Scudo 99 model 55. Buna fiyat yazmamışlar. Fiyat yok. Kartal var 99 model 38.000 TL. 46.000 liraya bir tane Opel Astra var. Benzin LPG'li 290 binde. 36.000 lira Şahin S. Mavi. 95 Şahin S 33.500. Renault 19 Europa 96 model klimalı 43.500. Bence klimalı arabaya göre 43.500 ideal. 2001 173.000'de 83.000 TL. Ambiyans paket. Focus. Renault Megane 95.000 2007 model. Orada bir tane küçük bir araba var. Bakalım fiyatına bakalım. 35.000 TL. 35.000 TL'ye böyle küçük bir araba alabilirsiniz mesela. Orada bir tane Peugeot var. 66.000 TL fiyat yazmış arkadaş. Gemi gibi bir araba. 93 model Doğan Selex 44.000 TL. Honda 1.6 S piyasanın hızlı arabalarından 77.250 TL. 98 Honda Civic 1.6. Doğan S 38.000. Renault Toros 98 model 36.500. 97 Şahin S 36.750. Opel Vectra 1.6 68.500 280.000 kilometrede. Opel Astra'ya fiyat yazılmamış.
Renault Toros 33.000 TL. Burada bir tane Vectra var. 1.8 motor 155 bin lira, 57 bin lira. Klima vesaire belirtilmemiş. 1.5 dizel Sandero 75.500. 155 bin lira. Pazarlık demiş. Corolla fiyat belirtilmemiş. Şahin Doğan Select fiyat belirtilmemiş.
Doğanları koydum ona, Honda var biraz güvenlik yanları.
Honda 20 127 binde 124 lira istemiş. Efsane kasa Toyota Corolla. Fiyat yazıyor mu bakalım, merak ettim. Fiyat belirtmemiş. Burada pazar bitiyor. Arkadaşlar bugün sizler için Balıkesir Otopazarı'na gittim ve fiyat incelemesinde bulundum. Fiyatlar gerçekten de çok yüksek. Pazarda incelediğim en uygun araç 14.750 TL. O da eski kasa bir Doğan'dı. Yani o da zaten sizin işinizi görür mü görmez mi bilemem. Ama genel olarak benim aracımda klima olsun diyorsanız, benim ayağımı yerden kesin, kliması olsun, beni biraz idare etsin dediğiniz bir araç 60-65 bin liradan başlıyor. Orta yollu bir araçtan bahsedecek olursak da mesela örnek veriyorum Renault Clio 2005-2008 model arası şu anda 80 ile 85 bin lira, 90 bin lira arasında Clio alabilirsiniz. Yani genel olarak fiyatlar yüksek. Bu piyasada araba alınır mı, alınmaz mı? Biraz soru işareti ama gerçekten günden güne fiyatlar kötüye gidiyor. O yüzden yani alabildiğiniz, temiz bulabildiğiniz bir araba varsa bence alın, kaçırmayın diye size tavsiyede bulunabilirim. Genel olarak benim fiyat incelemem piyasa durumuna göre Balıkesir piyasası biraz yüksek diyebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Temiz araba bulduğunuzda tekrar altını çizerek söylüyorum. Bence kaçırmayın diyebilirim. Bir de altını çizerek söylemek istediğim bir şey var. Yani eğer alım satım işiyle uğraşmıyorsanız eğer, yani biniciyseniz hiçbir şekilde arabanız temizse satıp model yükselteceğim veya satıp değiştireceğim diye bence düşünmeyin. Çünkü bence altınızdaki arabayı kaybetmeyin diye tavsiyede bulunabilirim. Yani şu anda bence tam mal tutmanın zamanı. Çünkü kimse sattığı arabayı yerine koyamıyor. Örnek veriyorum 150 bin liraya sattığın araba bir bakıyorsun ertesi hafta alan kişi 170 bin liraya ilana koyuyor ve 165 bin liraya bu arabayı satabiliyor ve siz de aracı sattığınızda kalabiliyorsunuz. Arkadaşlar her geçen gün daha iyi videolarla sizin karşınızda olmaya çalışıyorum. Bugün araç pazarını inceledik. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.